Herkese merhaba. Bugün Makro Excel'in on beşinci dersindeyiz. Bu dersimizde Messagebox ve Inputbox konularına değineceğiz. Şimdi ilk olarak Messagebox'tan başlayalım. Messagebox teorik olarak bizim V B A dilinde herhangi bir değeri bilgi kutucuğu içerisinde yansıtmamıza yarayan bir komut. Bunu hemen modül üzerinde açıklayalım. Çok basit bir komut. Messagebox içerisinde üç tane parametre kullanıyoruz. İlk parametremiz burada ana metin. Yani kutucuk içerisinde ne yazmasını istiyorum ben. Diyelim ki buraya hoş geldiniz yazsın. Metinsel ifade olduğu için tırnak içerisinde yazdım. İkinci parametre buradan bilgi kutucuğu içerisinde hangi butonlar gözükecek? Yani o bilgi kutucuğu içerisinde hangi butona yazarak oradan çıkacağız? Bunu soruyoruz. Şimdi bu kutucuklar içerisindeki butonlar evet, hayır, sadece tamam veya tamam iptal olarak belirlenebilir. Hatta yeniden dene ve iptal olarak da belirlenebiliyor. Bir takım değişik varyasyonları var. Biz buradan örnek olarak evet hayır olsun istiyoruz. Mesela bu yüzden bu çıkan alt menüden V B Yes No seçeneğini seçmemiz lazım. V B Yes No'yu seçtik. Ve son olarak başlığımız var. Bu tabii ki çok önemli değil pek fazla. Kullanıcı isteğine göre değişiyor. Diyelim ki ben başlık olarak mesaj yazsın istiyorum. Bu şekilde parametreleri yazdık ve çıkan sonuç bu. Başlık en üstte gözüküyor. Ana metin ortada, butonlar da altta gözükecek şekilde buradan evet'e veya hayır'a basabilme imkanına sahip oluyor kullanıcı. Bu butonları değiştirebiliriz. Sadece OK olacak şekilde de düzenleyebiliriz. F beşe bastım. Bu sefer ne oldu? Sadece tamam görüyorum. Ya da yeniden dene iptal butonları görünecek şekilde retry cancel olarak yazdım. F beşe basıyorum. Bakın yeniden dene ve iptal butonları bu sefer karşıma çıkmış oluyor. Messagebox bu şekilde. Tamamen basit bir komut. Şimdi gelelim Input Box'a. Inputbox dediğimiz V B A dilinde kullanıcıdan veri almaya yarayan bir komut. Nasıl ki bizim bugün üyelik hesaplarını girişimizde biz kullanıcı adı ve şifreyi karşı tarafa bilgisayara yazıyorsak bu da aynı durum. Inputbox kullanırken genelde input box'a yazılan değeri biz herhangi bir değişken tanımlayarak ona eşitliyoruz. Şimdi şunu öncelikle bir yorum satırı olarak yazalım. Ben buradan B isimli bir değişken tanımlıyorum. Bu da integer olsun.
Bu sayıyı gireceğim. B sayısı input box'a eşit olacak. Yani kullanıcıdan aldığım sayı B değişkenine eşit olacak. Bu şekilde ayarlamalarımı yapıyorum. Inputbox dedik. Burada sadece metin ve başlık girmem yeterli olacak. Metnim buradan ne olsun? Sayı giriniz mesela. Başlığımızda giriş olsun. Ve bu değeri messagebox olarak yansıtalım. Önce ne yaptım? B adında değişken tanımladım ve bu B'yi input box'a eşitledim. Sonrasında input box'ta kullanıcının, kullanıcının gireceği sayı B'ye eşitlenecek ve ben bu değeri messagebox komutuyla görüntüleyebileceğim. Şimdi F beşe bastım. Komut çalıştı. Bakın inputbox bu. Başlığımız giriş olarak belirlenmişti. Ana metnimiz sayı giriniz olarak belirlenmişti. Buradan sayımız atıyorum beş yüz olsun. beş yüzü girdim. Bu beş yüz şu an B'ye eşit oldu ve messagebox B komutuyla messagebox üzerinde bu sayı görüntülenmiş oldu. Messagebox ve inputbox bu şekilde çalışıyor. Şimdi gelin kapsamlı bir örnek yapalım. Klasik kullanıcı adı ve şifre alalım. Bu şekilde bir örnek yapıp devam edelim konumuza. Buradan yeni bir sub procedure açalım. Şimdi bizim yapacağımız ne olacak? Bir kullanıcı adı ve şifre belirleyeceğiz. Ve kullanıcı adı ve şifreyi kullanıcıdan farklı bir şekilde alacağız. Yani bir bizim sistemimizin belirlediği bir kullanıcı adı ve şifre var. Bir de iki tane kullanıcı adı ve şifre kullanıcıdan alacağımız şekilde olacak. Sistemin belirlemiş olduğu kullanıcı adı ve şifre ve kullanıcıdan alacağımız kullanıcı adı ve şifre olacak. Şimdi ilk önce bizim buradan kullanıcı adı ve şifre adında iki tane değişken tanımlamamız lazım. Bunlar ikisi de metin olacak. Şimdi kullanıcı adımız ve şifremiz bu şekilde belirlenmiş olduğu sistemin. Şimdi gelelim kullanıcıdan alacağımız kullanıcı adı ve şifre bilgisine. Bunun için A ve B adında iki tane değişken tanımlamak lazım.
Ve bunları da kullanıcıdan alacağım için input box'a eşitlemem gerekiyor. A eşittir inputbox. Buradan metnimiz ne olsun? Username. Şifre için de aynı işlemi yaptım. Şimdi input box'larımız da tanımlanmış oldu. Şimdi biz diyeceğiz ki buradan eğer kullanıcının girmiş olduğu kullanıcı adı ve sistemdeki kullanıcı adı ki aynı zamanda kullanıcı parolası ile sistemdeki parola değerleri birbirine eşit olursa işlem tamam, hoş geldiniz yazacak ve tamam deyip döngüden çıkacak. Bunu yapmak istiyoruz. Ha, onun haricinde eğer girilen değerlerden herhangi birisi hatalı çıkarsa eğer yapmak istediğimiz şey yeniden dene veya iptal butonlarını aktif edip yeniden deneye bastığı zaman kullanıcı yine onu kullanıcı adı ve şifre giren ekrana yönlendirmek, yani input box'ları yönlendirmek olacak. Onun haricinde eğer iptale basacaksa kullanıcı iptale bastığı zaman döngüden çıkacak. Bunu yapmak istiyoruz. Şimdi ben buraya komutları yazacağım. Yazdıktan sonra uygulamaya geçeceğiz ve hangi kodu, hangi kod satırını niye yazdığımı size anlatacağım. Neyin nereden geldiğini anlatacağım.
Evet, şimdi kodlarımız tamamdır. Uygulama üzerine geçelim. F beşe basıyorum. Buradan username'imiz istendi. Şimdi ilk olarak hatalı giriş üzerinden devam edelim. Şimdi burada hatalı girişi yaptık. Kullanıcı adı ve şifre hatalı girildi. Burada yeniden deneye bastığım zaman yine input box'lara yönlendirmesi lazım. Input box'a bakın, gördüğünüz gibi yeniden deneye bastım ve beni yeniden kullanıcı adı girişi yapmaya yönlendirdi. Şimdi burada hatalı giriş yaptıktan sonra iptale bastığımız zaman ne olur ona bakalım. Hata mesajı geldi. Lütfen tekrar deneyiniz yazıyor. İptale basıyorum. Bakın döngüden çıktı. Şimdi bu olumsuz durumda olacak senaryoydu zaten. Şimdi her iki değeri de doğru girdiğimizi düşünelim. Bakın hem kullanıcı adını hem de şifreyi doğru girdim ve bana hoş geldiniz ve uyarısını verip, daha doğrusu hoş geldiniz metnini yazdırıp burada message box'ımı açtırdı ve ben de buradan tamama basıp döngüden çıktım. Şimdi örnek zaten tasarladığımız gibi oldu. Şimdi bunu nasıl yaptım onu size anlatayım. İlk olarak konuştuğumuz gibi burada sistem içerisinde var olan kullanıcı adı ve şifre değişkenlerini tanımladık ve onları bir değere eşitledik. Sonrasında A ve B adlarında bir değişken tanımladık ve bu değişkenleri de kullanıcıdan alacağımız için input box'a eşitledik. A dediğimiz burada kullanıcıdan alacağımız kullanıcı adı, B de kullanıcıdan alacağımız şifre bilgisi. Şimdi burada biz koşullu olarak değer getireceğimiz için, yani başta söylediğimiz gibi burada A dediğimiz kullanıcıdan alacağımız kullanıcı adı sistemdeki kullanıcı adıya eşit olacak ki aynı zamanda kullanıcıdan alacağımız şifre bilgisi sistemdeki şifre bilgisiyle eşit olacak ki bana doğru giriş yaptığımın bilgisini versin. Onun için if else yapısına başvurduk. Burada if yapısına başladık. A dediğimiz kullanıcıdan aldığımız kullanıcı adı bilgisi sistemdeki kullanıcı adına bilgisine eşit olacak username'e ve and operatörüne ve olacağı için and operatörünü yazdım. B dedik buradan. Kullanıcının şifre bilgisi sistemdeki şifre bilgisine eşit olacak. Sonra eğer bu koşul sağlanırsa message box'a hoş geldiniz yazdıracak ve döngüden çıkacak. Exit sub. Bunu da ilk kez gören arkadaşlarımız varsa bir döngüden çıkmak için kullanılan komut her zaman exit'tir. Döngüden veya bir sub prosedürden çıkmak için kullanılan komutumuz exit'tir. Sonrasında eğer yanlış girilirse ne olacak? Else dedik. Burada diyecek ki lütfen tekrar deneyiniz. Butonlarımızda retry cancel yani yeniden dene ve iptal butonları olacak şekilde olacak. Niye? Çünkü burada yapmak istediğimiz farklı bir şey var. Ben burada diyorum ki mesela kullanıcı yeniden deneye basarsa tekrardan inputbox ekranlarını yönlendirsin. Konuşmuştuk. İptale basarsa da döngüden çıksın istiyoruz. Şimdi burada message box'ı C adını verdiğim bir değişkene eşitledim. Gördüğünüz gibi. Sonrasında if else yapısının içinde bir if else daha oluşturdum. Niye? Çünkü burada ben şu mekanizmayı kurmak istiyorum. Yani yeniden deneye basarsa tekrar input box'a yönlendirsin. Az önce söylediğimiz gibi iptale basarsa da döngüden çıksın. Bunun için bir if else yapısına daha ihtiyacım olacak. Yani if c eşittir V B retry then go to X Y. Bu ne demek? Bunu açıklayalım. C dediğimiz messagebox, message box'ın sonucunda çıkan buton eğer yeniden deneyse X Y'ye git. Go to X Y. Go to yapısında ilerleyen zamanlarda sizlere ayrıca anlatacağım. Bu da güzel bir yapıdır. V B A'de kullanılan. Go to X Y dediğimiz şu arkadaşlar. X Y dediğimiz bir komut dizisi. Yani şimdi ben burada diyelim X Y'yi yazdım ya. Bu X Y bakın burada da var. X Y'yi yazıp sonrasında iki nokta üst üste koyarsam aşağısında kalan bütün komutlar X Y'ye ait olur demektir. X Y yapısı budur. Yani şu anda benim highlight ettiğim noktalar X Y'ye eşittir demektir aslına bakarsanız.
Messagebox'ta çıkan butonlarda eğer dedik ki yeniden deneye basarsa X Y'ye gidecek. Yani buradan input box'a yönlendirecek. Ama eğer iptale basarsa kullanıcı else exit sub döngüden çıkacak. Yani ben tamam hatalı giriş yaptım, devam etmek istemiyorum diyecek kullanıcı ve döngüden çıkacak. Ne oldu? Döngüden çıktı. End if dedik, if'i kapattık ve bir end if daha dedik. Bu sefer dışarıdaki if yapısını, yani bu end if'le bu if'i kapatmış oluyoruz. Bu end if'le de şuradaki if'i kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Örneğimizin yapısı da bu şekilde. Videomuz da bu kadar. Umarım tarafınıza faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde de select case yapısını işliyor olacağız. Videoya dair sorularınız olursa mail adresinden yazabilirsiniz. Videolarımızın altına yorum da yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenilerinizi de bırakabilirsiniz daha fazlası için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.